Allah'ım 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 Allah'ım.
Kahramanmaraş merkezli depremler 10 şehri yıkıp geçti. Arama kurtarma ekipleri canla başla çalışıyor. Depremden saatler sonra enkaz altından çıkarılan her can Türkiye'ye umut oluyor. Hatay'da Konya'dan giden ekipler 88 saat sonra enkaz altında kalan 3 çocuk ve anne babalarını kurtardı. Yine Hatay'da aralarında Karamanlı esnafların da bulunduğu ekipler uzman çavuş ve 2 yaşındaki kızını enkazdan sağ çıkardı.
Ha maşallah. Allah'ına kurban. Durum yavaş yavaş amcam. Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım şu masumluğa bir bakar mısın?
Malatya'daki Yetiş Apartmanı'nın enkazından kurtarılan 12 yaşındaki Abdülhalil'in ekiplerle yaptığı simit diyaloğu ise cep telefonuyla kaydedildi.
Kime mi? Herkes görecek seni.
Söz. Bir de sen bana simit getir değil mi?
Simit de getireceğim oğlum. Polis amcam bekliyor da bak.
Hatay'da çöken binanın altında kalan 7 yaşındaki Asya 95 saat sonra sağ çıkarıldı.
Rabbi yessir ve la tuassir.
Antakya ilçesinde de bir apartmanın enkazında bebek sesi duyulması üzerine çalışmalar yoğunlaştırıldı. Ekipler arama kurtarma çalışmaları sonunda 1,5 yaşındaki Sela bebek ve ailesini 96 saat sonra enkaz altından çıkardı.
Yavaş gidin. Yavaş yavaş.
Kahramanmaraş'ta depremin 101. saatinde 28 yaşındaki Zişan kurtarıldı. Yaklaşık 9 saatlik çalışma sonucu üniversite öğrencisi olduğu öğrenilen genç kız beton yığınlarının arasından çıkarıldı.
Zişan ışık gördün değil mi?
İskenderun'da geceden beri devam eden kurtarma çalışmalarında depremden 102 saat sonra Arzu Apartmanı enkazından ikisi karı koca 6 kişi sağ çıkarıldı.
Aşağı indir aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Tamam. Devam.
Gaziantep'in Islahiye ilçesinde ekipler 103 saat sonra 66 yaşındaki adamı sıkıştığı yerden kurtardı.
Kahramanmaraş'ta depremden 104 saat sonra yıkıntıların arasından çıkarılırken Kur'an-ı Kerim'den Bakara suresinin son iki ayetini okuyan uzman çavuş, kendisini sakinleştirmeye çalışan yardım görevlilerinin elinden tutarak teşekkür etti.
La yükellifullahu nefsen illa vus'aha.